Hepimiz öğrencilik hayatımızda en az bir defa kopya çekmişizdir. Ama bu olayı abartanlar da var. İşte bu olayı abartan birkaç arkadaşımız. Öğretmenlerin izlemesini tavsiye etmiyoruz. İyi seyirler. Kopya çekmek için kullandığınız en iyi metodu altı yorum atmayı unutmayın. Ayrıca hala kanalıma abone olmadıysanız ekrandaki resme tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.